İnşallah işleyişimiz bu şekilde olsun diyeyim. Ben İsa Dertlioğlu, 1975 Sakarya doğumluyum. Hayatımın genel kısmını medrese ilimleri öğrenim süreci ve medrese ilimlerini yine klasik müfredatı ve sistemi öğretmek üzerine geçirdim. Uzun yıllardır bu alanda hizmet veriyorum. İstanbul Ümraniye ilçesinde evet oturuyorum. Kartal ilçesinde bir özel eğitim merkezimiz var. Orada çocuklarımıza Kur'an eğitimi, Arapça gramer eğitimi ve diğer dini ilimler hususunda, fıkıh, hadis, tefsir ilimleri hususunda usul ve furu eğitimlerini veriyoruz. Hizmetimize devam etmeye çalışıyoruz. Bu sistem içerisinde geçen yıllarda, geçen dönemlerde verdiğimiz dersler genel ağırlıkla klasik müfredat üzerineydi. Yine planlanan durum aynı olacak. Klasik müfredat üzerine inşallah ders kontenjanımız dolarsa inşallah onu vermeye çalışacağız. Klasik müfredat malumunuz kitap temelli, yüzyıllardır devam eden bir sistem üzerine oturtulmuş. Türkiye'mizde özellikle iki farklı ekol tarafından temsil ediliyor. Bir ekolümüz Karadeniz ekolü, diğer bir ekolümüz de Doğu ekolü, Doğu alimlerinin takip etmiş olduğu ekol. Aralarında çok evet ciddi bir fark bulunmamakla birlikte müfredatta Doğu alimlerinin biraz daha fazla kitap okuttuğunu söyleyebilirim. İçerik bağlamında aynı konular, sarf ve nahiv ilmi ağırlıkta. Diğer şer'i ilimlerdense bir nebze, yani bir tattırılmak kabilinden diyebilirim, okutuluyor. Yani usul fıkıh ilimlerinden, tefsir ve fıkıh ilimlerinden bir nebze okutuluyor. Onun haricinde genel müfredatın işleyişi sarf, nahiv, belagat ilimleri üzerine bir miktar mantık ilavesiyle sağlanıyor. Aralarında evet fark olarak bir iki yıllık dönemi süreci kapsayacak bir müfredat fazlalığı var. Doğu alimlerin okutmuş olduğu sistemde bir miktar fazla kitap okutuluyor sarf ve nahiv ilimlerinden. Karadeniz alimlerinin ekolünde ise dediğimiz gibi bir miktar daha az kitap okutuluyor müfredat olarak. Ben Deniz Doğu alimlerin ellerinde yetiştim. Yani onların müfredatına göre eğitim gördüm.
Konya'da, Siirt ve Mardin'de farklı illerde evet, bir miktar kaldım ve bu şekilde eğitimimi tamamladım. Şimdi okuduğumuz derslerde evet, C kuru dedi arkadaşımız, C kuru düşünülüyor. Yani nahiv ilminin bir şey eseri okunacak. Daha önce okuduğumuz gruplarda zannedersem herhalde o okunur yine okunacak olursa da En-Nahvul Arabiyyül Müyesser adlı bir eser. Evet, yani yine muasır döneme ait fakat anlatım, tertip klasik müfredat, klasik sistem üzerine yoğunlaşmış güzel bir eser. Malumunuz nahiv ilmi Arapçanın cümle yapısını öğreten bir ilim. Sarf ilmi ise kelime yapısını, kelimelerin türeyişini ve kelimenin türeme esnasında geçirdiği evreleri anlatan ilim. Nahiv ilmi ise bu kelimelerden oluşturulacak Arapça cümlenin araştırmasını yapan, evet, cümle içerisindeki üç ana unsur, amil, mamul ve irabı anlatan ilime, evet, nahiv ilim deniliyor. Bu ilim içerisinde amil, mamul ve irab başlıkları altında cümle yapısı, Arapçanın tüm cümle yapısı verilmeye çalışılıyor. Amil ile başlar. Nahiv ilimlerin klasik müfredattaki evet anlatımında. Önce amil anlatılır. Evet, sonra mamul ve sonra irab anlatılır bu sıralamaya göre. Malumunuz Arapçanın cümlenin özellikle Arapça cümlenin anahtarı iraptır. Yani kelimelerin sonlarında ya da son kabilinden olan yerlerinde beliren alametlerdir. Bu alametlerle cümle çözümlenir. Yani cümle içerisindeki mevziler, pozisyonlar ya da kelimeler cümle içerisinde bulundukları yere göre, kendilerine etki eden amile göre şekillenirler. İrab alametleriyle bir cümlenin kritiğini yapar ve eğer bir cümle söyleniyorsa ya da yazılmışsa ya da söylenecekse bu irab alametlerini düzgün koyduğumuz takdirde evet, o cümleyi düzgün anlamamız, düzgün ifade etmemiz, düzgün okumamız mümkün olacak. Anlamını düzgün şekilde anlamamız mümkün olacak. Dolayısıyla nahiv ilminin konu işleyiş, klasik müfredattaki şeyi sistemi budur. Amili anlatır. Yani cümle içerisindeki pozisyon ve kelimelerde etki eden şeyler diyelim biz bunlara. Bunlar kelimeler olabilir ya da bulunmuş olduğu pozisyon olabilir ya da manevi bir takım amillerden, etkenlerden bahsedebiliriz. Bunlar cümle içerisindeki irabı şekillendirirler. Dolayısıyla nahiv ilmi bize bu evet amil mamul olayının detayını, tarifini anlatır ve bunu bize öğreterekten cümlenin düzgün kurulmasını ve kurulan cümlelerin düzgün anlaşılmasını sağlar.
Özetle böyle söylemiş olayım. Zaten içerik bağlamında amil, mamul, i'rab dedik. Amilin içerisinde belirli gruplar vardır. Mamulün kendi grupları vardır. İrabında alametleri vardır. Bu şekil nahvin serüveni devam eder. Bu hususta soru sormak isteyen arkadaşlarımız varsa sorular alabilirim. Evet, soru alamadık herhalde. Şimdi nahiv ilmi malumunuz, evet, El-Lugatül Arabiyyetül Müyesser adlı kitabımız genel anlatım tarzı. Konular yine az önce bahsettiğimiz başlıklar evet altında olmasa bile ona yakın bir sistematiğe tabi tutar, tertibe tabi tutar. Ve konuları bu kitabımız ele alır. Örneğin bir evet, faili evet, ele aldığında failin tarifini, tanımını, failde bulunması gereken özellikleri, şartları ele alır. Daha sonra faille ilgili çeşitli örnekler ve paragraflar, cümle paragrafları verir. Bunun içerisinden failleri, evet, anlatılmak isteyen mevzuyu, evet, mevzi neyse onu bulmamızı ister. Ve bunun akabinde bir temrin araştırma bölümü evet, verir bize. Bu araştırma bölümü içerisinde cümlelerin içerisine evet, belirli mevzileri yerleştirmemizi, bir takım örneklendirmeleri çözmemizi bizden ister. Ve ben yani bu kitabı bu sistem üzerindeki yaptığımız eğitimlerde görmüştüm. Cidden başarılı buldum. Yani kendi okumuş olduğumuz müfredatın yanında bunun değerlendirilmesini talep ettim arkadaşlarımızdan da. Yani başarılı bir kitap. Eğer okunursa, El Arabiyyetül Müyesser adlı kitabımız okunduğu takdirde cidden fayda vereceğini ümit ediyorum, umuyorum. Bu şeyde meyanda yani Arap diline gönül veren arkadaşlarımıza bu kitaptan büyük istifadeler bulacağını umuyorum. Malumunuz Arapça dinimizin dili, İslam'ın dili. Çünkü İslam'ın tüm referansları, referansların tüm tefsirleri, açılımları Arapçadır. Kitabımız Kur'an-ı Kerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti, hadis-i şerifler bizim temel iki referansımız. Bu iki referans ve bu iki referanstan yapılan çıkarımlar, bütün ilimler malumunuz Arapça diliyle yazılmış. Dolayısıyla bu dinimizin referanslarından, referanslar üzerine yapılan çalışmalardan istifade etmek isteyen her bir bireyin mutlaka Arapçayı öğrenmesi, Arapçanın temel ilimleri olan sarf, nahiv ve belagat ilimlerini öğrenmesi şart. Bunları öğrenmediğimiz takdirde dinimizin asıl referanslarından istifade etmemiz mümkün olmayacak. Dolayısıyla bilgilerimiz belirli bir noktaya, yani lokal noktalara sınırlı kalmış olacak ve yeterli bilgi edinemediğimiz için, dinimizin kaynaklarının, asıl kaynaklarından istifade edemediğimiz için dinimizi temsil etme yetkisi de bulunmayacaktır bizde. Malum günümüzün evet büyük bir handikapı budur. İnsanlar evet, ilim sahibi olmadan fikir sahibi olmaya yöneliyorlar. İlmi kaynaklarına, evet, asıl referanslarına ulaşma yetkisi yetisi bulunmadan büyük büyük tezler, büyük büyük savlar ortaya koyuyorlar ve hem insanlara yanlış örnek oluyorlar hem kendilerini kandırmış oluyorlar. Allah muhafaza. Böyle bir şeyin olmasını istemeyiz. Dolayısıyla dinimizin asıl kaynaklarından istifade etmek için Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde anlayabilmek, hadis-i şerifleri en doğru şekilde anlayabilmek, anlamlandırabilmek, yine Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden çıkartılan tefsirler, evet, hadis tefsirleri, fıkıhlar, fıkıh kitapları, akaid evet, konuları vesaire vesaire. Evet, bu dinimizin ilimlerinin tümünü anlamak ancak bu ilimlerle mümkün olacaktır. Arapça ilimleriyle. Dolayısıyla Arapçanın ehemmiyetini bu herhalde daha iyi anlatan bir bakış açısı olsa gerek. Yani sadece bir dil eğitimi değil, bir mükaleme değil. Bizim klasik Arapçamızda malumunuz daha ziyade bu Kur'an-ı Kerim'i ve hadis-i şerifleri daha doğru anlamak, anlamlandırabilmek ve yaşayabilmek esası üzerine kurulu bir sistemdir. Biz de inşallah dersimiz olduğu takdirde bu aynı şeyi, gayeyi, aynı amaca istinaden hizmet etmeyi sürdüreceğiz inşallah. Dualarınızı bekliyoruz. İnşallah Rabbim cümlemize, sizlere de muvaffakiyetler versin. Alanlarınızda, hizmetlerinizde. Evet, sizinle olsun. Biz dua ediyoruz. Sizden de dualar bekliyoruz inşallah. Ben kısaca böyle bir sunum yapmış olayım. Sizden de soru varsa alayım. Yoksa da dersi kapatalım inşallah. Tuğba Hanım burada mı acaba? Dersteler mi?
Evet hocam, dersteyim ben şu an. Dinliyorum.
Tuğba Hanım, soru varsa arkadaşlarımız bilemiyorum. Sesleri falan sistem bilemiyorum.
Şu an seslerini açarak katılabilirler hocam.
Anladım.
Müsaitsek eğer size örnek anlatım dersi de yapabiliriz arkadaşlarımızın fikir edinmesi adına.
Evet, evet. Şimdi şöyle yapalım biz.
Yani klasik sistemde, müfredatta ilk işlenen konu evet kelime ve kelam anlatımıdır. Yani malumunuz cümleler kelimelerden oluşurlar. Dolayısıyla kelimeleri bilmeden cümlelerin anlaşılması, çözümlenebilmesi mümkün değildir. Birinci evet anlatılan husus kitaplarımızda kelime, akabinde de kelamın tanımı yapılır. Evet, kelime anlatımında temel tarif, tanım şudur. Arapça ifade olaraktan söyleyeyim. Evet, el kelimetü lafzun vudi'a li ma'nen müfredin. Temel, evet, ana evet, tanım budur. Kelime, evet, tekil bir manaya konulmuş olan ifadedir. Tekil bir kelimeye konulmuş olan lafızdır denilir. Ve sonradan bu anlatım yapıldıktan sonra, yani tekil başlı başına olsun, isterse başkasının yardımıyla olsun, anlam ifade eden evet, lafızlara kelime denilir diyoruz. Ve kelimeyi devamında şu şekilde taksim ederler. El kelimetü imma ismun ev fiilun ev harfun. Kelime ya bir evet isimdir, ya bir fiildir veya bir harftir. Yani kelime dediğimizde, manaya delalet eden lafız denildiğimizde ya bu bir isimdir veya bir fiildir yahut da bir harftir. Yani evet, huruful maani diyoruz buna. Yani hece harfleri değil de mana harflerinden. Dolayısıyla cümleye baktığımızda cümle içerisinde görmüş olduğumuz her bir kelime bu üç kısımdan birinin altında mülahaza edilir. Bir isim, bir fiil ya da bir harf olmak üzere evet bulunur. İsim dediğimizde isimler bir zaman mefhumu bulunmayan ve müstakil anlam ifade eden evet kelime demektir. İsim herhangi bir zaman mefhumu bulunmaksızın, zaman anlamı bulunmaksızın evet, müstakil bir manaya delalet eden kelimedir. Yani şahıs isimleri olabilir, belde isimleri olabilir, evet, olay isimleri olabilir. Evet, dolayısıyla isimler bu şekilde ele alınırlar. Fiiller ise bir zaman mefhumuyla birlikte olaya delalet eden kelimeye deniliyor. Yani Arapça tabirleriyle söyleyecek olursak, evet, el ismu ma delle ala ma'nen gayra mukterinin bi ahadil ezmineti selase. Evet, el ismu ma delle ala ma'nen müstakillin gayra mukterinin bi ahadil ezmineti selase. Evet. Müstakil bir evet manaya zaman mefhumu bulunmaksızın delaletten kelime demektir isim. Fiilde ise ma delle ala hadesin ve failin Ma'az zaman ya da ma delle ala failin ve hadesin mukterinen bi ahadil ezmineti selase. Yani bir hades, bir olay, olgu ve bir faile zamanla birlikte delalet eden kelimeye, evet üç zamandan biriyle birlikte delalet eden kelimeye ise fiil diyoruz. Üç zaman malumunuz geçmiş zaman, hal zaman ve istikbal, gelecek zaman olarak üç zamandır. Dolayısıyla Arapça kelimelerde de fiil dediğimizde bu üç zamandan biri kendisi içerisinde anlam olarak bulunan ve bununla birlikte bir hadese, bir olguya, evet oldu, oluyor, olacak gibi diyelim. Evet, delalet eden kelimeler, yani nasara, yansuru, nas gibi ifade ettiğimizde nasara geçmiş zamanda yardım etti. Yansuru, evet şimdiki halde ya da gelecek zamanda yardım ediyor, edecek anlamları taşıyan evet fiillerdir bunlar. Örnek verecek olursak. Evet, bir de harf dedik. Harf ise yani, ma delle ala manen iza ittasale bi şeyin, ma delle ala manen iza ittasale bil ismi ve bil fi'li. Yani harf ise isme ya da fiile bitiştiğinde evet bir anlam ifade eden evet takılardır diyoruz. Türkçemizdeki karşılığı takıdır. Bunlar da bu şekil derslerimizin anlatımı başlıyor. İlk önce kelime bu şekilde tanımlanıyor. Kelime budur. Ve kelime üç kısma ayrılıyor. Sonra fiillerin kısımları anlatılır. Fiil, fiil mazidir, geçmiş zaman. Fiili mudaridir. Evet, hal ve istikbal zaman fiilleridir. Bunların müsbetleri, menfileri, evet, olumlu, olumsuz fiilleri vesaire. Bunlar anlatılır. Bunlarla ilgili bilgiler verilir. Kelimelerin evet bu tür isim, fiiller olsun, isimler olsun. Evet, bunların irabının anlatımına geçilir. Ve kelam bu mefhum içerisinde, işte kelam mefhumu içerisinde anlatılan amil, mamul ve irab bölümleriyle, başlıklarıyla incelenir. Kelamdan bahsederken, kelamı da biz temel tabir olaraktan evet yani mütekellimin ifade ettiği ifadenin karşısında evet, muhatabın suskunluk evet, yetinebileceği ifade olarak Türkçeleştirirsek böyle diyoruz. Yani kelam dediğimizde mütekellim konuştuğunda muhatap artı bir zorunlu ifadeye ihtiyaç duymuyorsa buna kelam diyoruz. Yani bunun Arapça karşılığı da el kelamu lafzun müfidün diyoruz. El kelamu lafzun müfidün. Yani lafzun müfidün yahsunu sükûtü aleyhi diye de uzatabiliriz. Yani evet muhatabın artı bir ifade, zorunlu olaraktan artı bir ifade beklemeyecek derecede tatmin olmuş olduğu asgari ifadeye biz kelam diyoruz. Tabii ki kelam da malum en az iki kelimeden oluşuyor. Örneğin dersek, evet Nasara Zeyd'ün, Zeyd yardım etti. Zeyd yardım etti ifadesinde aslında Zeyd evet Ömer'e İstanbul'da falan saatte yardım etti diye cümleyi uzatabiliriz. Fakat bizim kelam diyebilmemiz için zorunlu asgari evet şeylerin yapının oluşması gerekiyor. Dolayısıyla Zeyd yardım etti ifadesi bize ana konuyu, unsuru anlattığı için Nasara Zeydün gibi iki kelimeden oluşan bir ifade kelam olabiliyor. Ama kimi yerde evet 3, 5 belki 10 kelimeyi dizseniz de kelam oluşmaz. Yani yüklemler tamamlanması gerekiyor. Artı bilgiler olmasa bile bizim için evet temel şeyler, doneler oluştuktan sonra yüklemin temel doneleri kelam diyebiliyoruz buna. Böyle bir ifadeye bu şekilde kelamı anlattıktan sonra ve amilin, mamulün irabına geçtiğimizde amili diyoruz ki amil kelime içerisinde, kelimeler üzerinde etki yapan etken şeydir diyoruz. Yani cümle içerisinde, kelam içerisinde evet bulunan kelimelere ya da pozisyonlara etki yapan etkenin ismine amil diyoruz. Etken, evet, lafzi bir etken olabilir. Manevi bir etken olabilir. Lafzi etkenler bir harf olabilir, fiil olabilir. Evet, bir isim olabilir. Bu şekil evet şeyi alt başlıklar halinde amil bölümünü işleriz. Mamul bölümüne geldiğimizde mamullerin çeşitleri vardır. Yani mamul dediğimizde malumunuz irabı alan pozisyon ya da kelimedir. Mamul dediğimizde irab çeşidine göre mamul gruplarımız vardır. Mamuller ya bir merfu mamuldür. Yani ref irabı, evet ötre irabını alırlar. Tabii ki ötre dediğimizde bunun karşılığı alametleri, birden fazla alameti vardır. Evet, bahsi geldiğinde söylenir. Evet, mamul dediğimizde mamul irab çeşitlerinden birisini alır. İrab çeşitlerimiz ref, nasb, cer ve cezim iraplarıdır. Yani ötre, fetha, kesre ve sükun iraplarıdır. Yani tecvid ifadeleriyle söyleyeyim. Tabi bunların birden fazla alametleri vardır. Yani Kur'an ilimleriyle, tecvid ilimiyle uğraşanlar evet ref'i ötre olarak görürler. Nasb-ı fetha, cerri kesre, evet sükûnu da evet sükun olarak görürler. Yani fakat bu şeyde İrab bölümünde ele aldığımızda bunların toplam totalde 10 tane farklı alameti vardır. Bir ref dediğimizde ötre olabildiği gibi bir vav da ötre görevini görebilir, bir elif de ötre görevini görebilir, bir nun da ötre görevini görebilir. Bu kelime yapılarının belirli kelime evet gruplarının şeyidir. Yani kendilerine has özgü şeyleridir, alametleridir. Bunlar işte bu sistem içerisinde anlatılırlar. Yani İrab bölümünü anlatırken İrab'ın alametleriyle birlikte bu kelime grupları da, yani bu alametleri taşıyan evet kelime grupları da anlatılır. Mamul dediğimizde işte dört çeşit mamulümüz var. Bu dört çeşit mamulümüz altında da evet Bu amel, yani bu i'rab çeşitlerine maruz kalan pozisyonları ve kelimeleri evet anlatırız. Yani mesela örneğin bir fail bir pozisyondur, mef'ul bir pozisyondur. Mef'ulün çeşitleri, mef'ulü mutlak, mef'ulü bih, mef'ulü fih, mef'ulü leh, mef'ulü ma'ah gibi farklı mef'ul çeşitleri vardır. Bunlar belirli pozisyonlar ismidir. Ve diğer bir takım pozisyonlar ve kelime yapıları vardır. Mamul grupları altında, isimleri altında bunların anlatımlarını yaparız. Ve en sonunda İrab'ın 10 alametini anlatır ve bitiririz. Ben kısaca bu şekilde anlatımı yapmış olayım. Yani bu bir şeydir. Çok uzaktan evet bir bakıştır şeye, yani nahiv ilmine. İnşallah yeri geldiğinde konular işlendikçe daha detayına da gireriz ümit ediyorum. Bütün arkadaşlarımıza